Herkese merhaba. Kamp alanındayız. Videonun, hatta Bartın Amasra gezi videosunun devamı niteliğinde düşünebilirsiniz. Ama bu kamp videosunu da çekmeden olmazdı. Sen sıkılma diye ben burayı hızlandırıyorum. 10 saniye içinde de çadır kurulacak. İyi seyirler diliyorum. Hadi görüşürüz. Videoyu da beğenmeyi unutma. Üstümüzü giyineceğiz de. Otomatik pompa vardı aslında, bunu şişiriyordu ya.
Ben şişireyim.
Yo, otomatik pompa vardı işte.
Şimdi ses yapma.
Arabanın buradan sonra senin.
Aynen.
Gel.
Artık şu yerdekini de alsana aşkım.
Ben pompayı götüreyim. Getireceklerimi getireyim. Sen geç yatağı hazırla.
Tamam.
Bunu konuşalım mesela.
Bence bu ekonomide yapılabilecek, eğer gezmek istiyorsan en mantıklı şey gerçekten çadır.
Kesinlikle. Bir kere para vereceksin, güzel bir çadır alacaksın ömürlük. Yaz kış kullan arkadaş. İşte reklam değildir.
İstediğin her yer evin sonra. Ama çadırımızı değiştirdiler.
Asla. Asla reklam değildir ama yanlış çadırımızı değiştirdikleri için Hubble Türkiye'ye sonsuz sevgilerimi sunuyorum. Asla reklam değildir. Ama adamlar su alıyor diye yanmış çadırı söyledim.
Diyor diye biz yaktık ama biz yaktık doğru.
Bu arada çadırı biz yaktık. Bir önceki kampta soba yaktığımızda oradan sıçrayan küller çadırda iki tane nokta yanık oluşturdu. O, söyledim, yanık var dedim. Hiç önemli değil. Çadır sonuç olarak su geçiriyor. Biz bu çadırları su geçirmez olarak satıyoruz dediler. Ve çadırı değiştirdiler. Şu an bu çadır 01 çadır. Yeni çadırımız.
Mükemmel bir müşteri hizmeti.
Aynen öyle, mükemmel bir müşteri hizmetleri. O yüzden Hubble Türkiye'ye buradan sonsuz sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim.
Asla reklam değildir. Bir işbirliği yoktur. Bilginize.
Ne diyeceğim? Sen kimsin sana işbirliği?
Teşekkürler Hubble Türkiye. Görüşürüz, görüşürüz. Biz gayet büyüyen bir kanalız.
Kimsin köpek, ben sana telif bile
Biz gayet büyüyen bir kanalız. Hayır öyle deme.
Dur köpek.
Gayet büyüyen bir kanalız. Niye öyle diyorsun?
Evet, 175 kişiden 176 kişi oldu. Ama tam evet.
Kaç haftadır video atmıyorsun? 2 tane video attın. 176 tane abone geldi. Konuşma şimdi beni.
Evet.
Keşke buraya versin.
Hatta
Buranın prizi daha yakın. İşte bir hanım eli. <laughs> Nasıl? Hemen güzelcik yaptı şöyle. Komşularımıza çekmeden. Kimseyi rahatsız etmeden. Burası bu arada lavabo arkadaşlar.
Kaya değil mi?
Evet.
Bir bakalım gel.
Lav kayası olarak geçiyor da. Bunu bir araştıralım tabii.
Şöyle Paleojen ve Neojen dönemlerinde yaklaşık 2,5 milyon yıl önce oluştuğu söyleniyor. Yani hangi volkanik yapıdan, volkanik bir yapı olduğu belli ama hangi volkandan geldiği belli değilmiş. 2,5 milyon yıl önce.
Burada daha önce şey mi varmış yani? Volkan mı varmış? Bunu anlamalıyız.
Valla volkanik yay oluşumu gibi şekillerden etkilenmiş. <laughs> Ne bakıyorsun ChatGPT kardeşiz.
Tabii ki de nereden bulacağız ya?
Nereden öğreneceğim?
Aynen öyle. Nereden öğreneceksin ama tam oku. Burası bir volkan mıymış? Sor bakayım. Ha değilmiş.
Değilmiş.
Nasıl olmuş peki? Volkanik yapı nasıl oldu?
Şey diyor işte.
Şuraya bakar mısın ya?
Volkanik yay oluşumu gibi süreçlerle şekillenmiştir diyor. Yani yeryüzüne çıkan bazaltik lavlar bugün gördüğümüz bazalt kayaçlarını oluşturmuştur. Ya görsel olarak doyurucu gerçekten.
Hayran hayran bakacağım bir görsel. Sen ne diyorsun ya?
Bir de şey çok hoş. Kare kare insan yapımı gibi duruyor.
Aynen aynen.
Yani şey gibi uzaylılar yaptı.
Aynen değil mi? Şuraya baksana. Aynen aynen. Çok güzel duruyor ya. Abi şunlar da ayrı güzel. Kaç yıllık Sinopluyum. Bir kere şöyle Bartın'a gelmedim. Anam babam hiçbiri gelmedi. Ana ve baba.
Gerisi de aynı şekilde.
Ana ve baba size sesleniyorum. Böyle yapmayın. Gezmemiz lazım.
Baksana.
Bak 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 bak.
Şey gibi ya. Gerçekten ülkenin her yeri ayrı güzel ha.
Kesinlikle.
Farklı bir ülkedeymişsin gibi hissediyorsun kendini. Hep böyle farklı ülkeye gitmek istiyoruz ama baktığın zaman
Aa, çok harlı. Çok harlı. Bunu burada yakayım. Öyle koyayım.
Doğuş, ağaç yanıyor. Bak şuraları görüyor musun?
Nasıl yanıyor be? Saçmalama ya. Şunlardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Hani nerede yanıyor?
Evet. Dikkat et de. Allah korusun.
Ya.
Yeni başımız yandı zaten.
Ya. Sular hala hazırda burada kalsın. Da bu kadar çok yükseltmedim ya. Yok şey. Aha işte mis gibi.
Buz gibi.
Ne?
Gece buz gibi geçti.
Ha, çok soğuktu. Çok. Karadeniz işte şakası o.
Şıkısı, <laughs> şıkısı. Gece aslında çok sıcaktı yattığımızda. Abi bir ara çok soğuk yaptı. Şu an hala soğuk.
Bence sabah 4-5 gibi.
Şunu aldık üstümüze. Pike getirmiştik, ben bakmıştım. 17 derece gösteriyordu. Ama 17 dereceden de bence düşüktü herhalde ya. Çok soğuktu.
Battaniyeyle yatılırdı.
Hala soğuk. Aynen, battaniyeyle yatılırdı. Öyle söyleyeyim.
İki battaniye dağıtılmış.
Ay, çok erken uyandık. Ben 6'da kalktım. Hop. Kübra 7'de kalktı. Şimdi yavaş yavaş ben istiyorum ki hemen Kastamonu. Sinop. O istiyor Kastamonu önce de. Önce Kastamonu, sonra Sinop yolculuğumuz başlasın.
Buraya neyle geleceğim biliyor musun? Karavanla.
Ne olursa?
Aileyi seviyorum.
Hı hı.
Karavanla.
Niye çadırla gelince olmuyor?
Şöyle.
Çık. Çık çık çık. Poz ver. Kapak fotoğrafı yaparım ben. Hayır ya. Ben yapayım da kapak fotoğrafı yap. Hiç benim solum daha iyi.